Başak.
Başaklardayız.
Evet.
Başaklar şanslı oldukları konu hayalleri, umutları.
Hmm.
Efendime söyleyeyim, böyle hani bir şey için hayal edersin, onun gerçekleşmesi hoşuna gidebilir.
Hmm.
Organizasyonlarda başarılı Başaklar. Mesela grup aktivitelerinde başarılı. Hakikaten bu alanlara güzel şanslar var.
Süper.
Uranüs'ün 10. evine geçmesi iş konularında ona böyle sürprizler verecek. Beklenmedik sürprizler, bazen beklenmedik ertelenmeler, iptaller olabilir ama hop yerine hop başkası gibi.
Hmm. Daha iyisi gelebilir. Tabii.
Aynen öyle.
Doğru.
Tutulma hattı tabii ki de Başak ve Balık hattında olduğu için Eylül ayı kritik.
Hmm.
Dikkat edin ilişkilerinize, konuşmalarınıza, kararlarınıza, kadersel bir etkiden geçiyorsunuz sevgili Başaklar ve Balıklar.
Hmm. Yükselen Başaklar. Hmm.
Aynen öyle. 23 Ağustos önemli. Başak Burcu'nda bir yeni ay var. Uranüs'ten kare alıyor. Dolayısıyla 23 Ağustos'a ve Eylül ayına komple önem vermeli sevgili Başaklar.